Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle videolarıma, videoma bakacağız. Bakalım videolarıma. Bakkalcı Mahmut diye yeni videolar gönderdim. Bugün yolladım bu videoları. Şöyle göstereyim. Burada çok güzel videolar var. Siz de izlemeyi unutmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı, yirmi altı tane videom varmış. Şunu şuraya koyayım şimdi. Bir tane videolar izleyelim. Ee, şimdi nereden izleyebiliriz? Şunu izleyelim.
Ah! Arkadaşlar Siren adamı tuttu. Arkadaşlar bakın karşınızda gördüğünüz gibi Siren adamı tuttu. Adamın ayakkabıları çıktı. Eyvah! Arkadaşlar adam belki de şu an ölmüş olabilir. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım.
Şöyle ilerleteyim mi?
Aa bak burası kilitli. Terk edilmiş bir yere benziyor. Aa siren sesi geliyor. Lan! Oha! Arkadaşlar bakın Siren. Oğlum o Siren. Aa! Eyvah! Oğlum ya! Nasıl kaçacaksın şimdi? Arkadaşlar adam ne yapacak? Büyük ihtimalle ölecek. Hayır. Kaç kaç. Lan. Oğlum nasıl kaçacaksın Siren Head'den? Hayır. Arkadaşlar bakın Siren Head'in bir adımı adamın belki de yirmi adımına bedel. Oğlum motor çalışmıyor ki. Tekerlekleri patlak. Gidebilecek mi acaba? Hadi. Hayır, Siren koşarak geliyor. Eyvah. Lan kaç kaç kaç. Ah. Arkadaşlar motor çalıştı. Adam şu an kaçıyor. Oh be. Gerçekten çok korkmuştum ama Siren hala büyük hızla geliyor. Eyvah yakaladı. Oğlum Siren ne kadar hızlı. Motora bile yetişti. Aa Siren motor adam atacak. Attı. Oha. Arkadaşlar Siren gerçekten çok güçlü. Bakın Siren'le oyun olmaz. Oha adam güzel bir yere saklandı lan. Siren acaba adamı bulabilecek mi? Hiç sanmıyorum. Kaç kaç altına gir. Oha lan. Harbiden çok güzel bir yere girdi ha. Ama Siren var ya, onu bir görse, o deliğin diğer tarafından buna bir baksa böyle. Of çok korkunç değil mi arkadaşlar? Eyvah. Lan telefonu çaldı adamın. Oğlum ya yakalanacaksın.
Hayır, işte hayır. Arkadaşlar işte ben de bundan korkuyordum. Silent gelin diğer tarafından bastı ne kadar korkunç olur diyordum. Harbiden de oldu. Eyvah. Oğlum adam sen ölmüşsün oğlum. Sen öleceksin. Sen artık gittin yani. Arkadaşlar kurtuluş yok bu adamın. Bak bak kaçıyor. Oğlum kaç lan hadi kaç. Hadi kaçabilirsin. Oğlum ya bak şu an çok gerildim bak kalbim üç, üç buçuk atıyor. üç, üç buçuk değil küt küt atıyor. <laughs> Oğlum ya. Kaçabilirsin hadi. Aa Silent karşısında. Eyvah. Aa. Silent'e baksana her yere çıkabiliyor. Oğlum ya adam ölecek galiba. Silent şu anda adamı fark etmedi ama bir fark etse gitti.
Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun videomuzdan, bay bay.